Selam, iç mimar Sinan. Şimdi anlatacağım modelin içinde dolaşmak, gezinmek diyebiliriz. Diyelim ki müşterimize böyle bir bina yaptık ve bunun içinde gezdireceğiz. Bu insan ölçeğinde nasıl görünür? İnsanlar buraya geldikleri zaman da ne görürler anlamında böyle bir güzellik yapmış SketchUp'çılar. Öncelikle kişiyi yerleştiriyoruz. Kişi dediğimiz burada kamera. Kameranın yerleşimi tek tıkla belli bir modelde bir yüzeye tıklıyoruz. O zaman bizi bunu bir kere yapacaktır. Örneğin arabanın yanına getirip koyalım. Gördüğünüz gibi belirgin bir göz hizasından doğrudan etrafı gözlemeye başladık. Yani look around'a geldik. Etrafa bak. Bir göz. Sol tuşla durduğumuz yerde hiç hareket etmeden sol tuşa tıkladığımız zaman etrafa bakabiliriz böyle. Bu artık bir insan gözüyle, insan göz seviyesinden etrafı incelemek. Eğer zoom'la, yani tekerle geriye kaçarsanız o hareketler zaten her an için sizin elinizin altında. Ve artık oradan çıkmış oluyorsunuz. Bakın, yükseldik ama look around'dayız hala da. Ama terasa çıkıp bakmak istiyorsak tekrar insandan, şurada bir insan figürü var görüyorsunuz. Yani terasa çıkıp bakalım. Terastayız. İnsan gözü seviyesinde. Sol tuşa tıkladık. Gözü dolaştırıyoruz. Yetmedi, biraz daha. Bırak, tekrar tıkla. Bırak, tekrar tıkla. Bu şekilde 360 derece istersek aşağıya yukarıya bakabiliyoruz. Şimdi geriye kaçtım. Tekrar zoom ortamındayım. Ölçüler kaçtı. Bozulma oldu. Tekrar insan aldım ve arabanın oraya gidelim istedim. Yani arabanın orayı konuşlanalım. Burada etrafa bakıyorduk. Bir de var bu ayak izleri. Bu ayak izleri walk, yani yürü demek, yürümek. Biraz yürüyelim. Bu walk'ı aldığınız anda Sol tuşa tıkladığınızda bir kursör ortaya çıkıyor bakın. Belli bir süre kalıp geri gidiyor. Bunun şu anlamı var. Bu cross yani artı biçimdeki hareket sizin ayak izlerinizle ilintili. Örneğin artı çıktı tıkladığım anda yürümek istiyorsanız ileriye doğru bu artının yukarısında olacak. Geri gitmek istiyorsanız artının altına geliyorsunuz. Sola kaymak istiyorsan sola. Sağa kaymak istiyorsan sağa. Sağa kayarken geriye gitmek istiyorsunuz. Bakın cross'un altı arkasına. Burada bir şey daha fark ettiyseniz bakın. Collision denen bir olay var. Yani nesnelere çarpıyor, nesneleri geçemiyor. Cross'tan fazla uzaklaşırsanız orantılı olarak hızlanır. Şuradaki arkadaşların yanına gidelim yavaş yavaş. Bıraktım. Bıraktıktan sonra gözü aldım, etrafı izliyorum. Bakın ileri geri gitmek yok. Merdivenlerden çıkıp yanlarına gitmek istiyorsam cross'u aldım. Tabii gene hızlı gittik. Eğer giremiyorsam burada ben size daha pratik bir yol söyleyeyim. Aslında kontrole basarak da collision iptal olabiliyor. Fakat farenin tekeri de sizin içeriye girmenize neden olabilir. Yani bir zoom özelliğiyle maddelerin içinden geçebilirsiniz. Biz burada bakın geçemiyorum. Madde zoom'la geldim. Geçtik. Camdan geçemiyorum. O da bir madde. Kapı. İlla kapıyı denklemeye çalışmayın. Farenin ileriye tuşunu ileriye doğru tekerleği ilerlettiğinizde, zoom yaptığınızda hop geçtiniz. Şimdi bu look around, etrafta bakınma hareketi de böyle bir şey. Bunun da ilintili olan 3 tane komutu var. Özetliyorum hemen. Basit olarak. Önce kendinizi konuşlandırıyorsunuz. Position camera, yani kamerayı konumlandır. Look around, etrafa bak. Göz. Bu ayak ise walk, yani etrafta yürü. Dolaş, gez. Walk yaparken kontrole basarsan koşarsın.
Walk yaptın, ileriye doğru gidiyorsun. Bakın nesnelerden geçemezsiniz. Geçmek için geçici de olsa burada şu hareketi de söyleyeyim de, diyelim ki şuraya konuşlandık. Bu sefer terasa konuşlanalım. Bakın etrafa bakıyoruz. Yürüyelim. Bakın teras duvarından geçemediğim için artık düşmüyorum. Şu camdan aşağı bakalım. Bu biraz artistik hareketler bu üç tanesi. Çok sık kullanmıyorsunuz açıkçası. Diğer bir konumuz ise burada kesit. Kesit düzlemi. Tekrar belirgin noktamıza gelelim. Şurada tek bir ikonu görünüyor ama biz bunu şöyle yapalım. Şuradan sections'ları açalım. Gördüğünüz gibi 3 tane ilgili şeyimiz var. Birincisiyle section oluşturabiliyoruz. Kesit düzlemi oluşturabiliyoruz. Hemen oluşturalım. Bakın bize sahnedeki modelimizin yüzeyiyle ilintili olarak tercihlerimizi gösteriyor. Yani bunun anlamı, şunun anlamı, kırmızı anlamı şu, şu yüzeye dik olarak buna kilitlenmiş şekilde, yani bu yüzeye paralel olacak şekilde kesit düzlemini al. Geriye kaçalım. Kesit düzlemini görüyorsunuz. Aldı. Kesit düzleminin kendisi var. Bir de kesit düzleminin etkisi var. Etkilediği alan var. Kesit düzleminin kendisini ileri geri yapabilirsiniz. Bu bir nesnedir. Nesne gibi muve'u aldık örneğin. Bakın onu seçtik. İleriye geri alabiliyorum. O paralelliği bozmuyor. İlk tercih ettiğim paralel yüzeyde yüzeye paralel biçimde gidiyor. Bunu tabi rotate falan da edebiliyoruz. Bu bir nesnedir. Yani bir düzlem olarak. Sadece kendine özgü bir düzlem olarak düşünmeyin. Aynı zamanda bir nesne olarak düşünüp modifier şu tip hareketleri onda da yapabiliyorsunuz.
Her neyse, bu ileriye geri aldığımız düzlemi işimiz bittikten sonra sahnemizde görmek istemiyorsak şuna tıklıyoruz. Ortadaki Display Section Planes. Yani kesit düzlemini göster. Kesit düzlemini göstermez hale geliyor ama kesit düzleminin yaptığı etki var. Display Section Cuts. Yani bu kesitin aldığı kesit hala görünür. Bakın. Peki ben bunu da kaparsam artık kesitlerin hiçbir etkisi kalmaz. Sadece kesit düzlemini göster diyorum. Bakın. Düzlem görünüyor ama etkisi yok. Bir buzlu cam gibi görüyoruz. Yönünü görüyoruz. Peki bu kesit düzleminin etkisini de göster. Etkisini göster dediğimiz anda bu düzlemin okla gösterilen kısmındakiler görünüyor. Diğer taraflar iptal. Artı kesit düzleminde kesittiği yeri de kalın siyah çizgiyle bize gösteriyor. Pencereyle gidelim. Geçtik. Burada örneğin parapetin harpuştasının kesit detayını da görebilirsiniz. Aynı anda birkaç tane kesit alabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar kesit alabilirsiniz. Yani bir kesit düzlemi de isterseniz şöyle şeyden oluşturalım. Yani bu yüze paralel olsun. Gördüğünüz üzere geriye kaçalım. Kesit düzlemi aldık. Bu kesit düzlemi de bu sefer geriye doğru kaçış alanı olarak aldı. Bunu ayarlayalım. Önce seçip sonra istediğimiz orantıda taşıyabiliriz. Yani nereden kesmek istiyorsak. Örneğin şurada adamlar vardı. Kapıya geldik. Adamın birinci adama geldik. Elinden kesmişiz. Adamı keselim. Ayrıca bu kesit düzlemini bir DWG olarak falan vektör olarak saklamanız da mümkün. Arabanın içine de girmiş olduk.
Burada bu buzlu ortamı kapatalım. Bakın. Diğer bir ayar şeklimiz ise ortaya çıkartıp tekrar reverse komutu ile kestiği alanı tam tersine getirebiliriz. Burada aktif değil, gördüğünüz gibi aktif kat, yani etkili ol, kesimde etkili ol diyebiliriz. Çünkü diğerini koyduğumuz anda o aktiflikten çıkıyor. Şunu tekrar kapatalım, can sıkıyor. Evet, kesit almak, içinde gezinmek veya çalışma sırasında zoom hareketleri. Bu konuda bu kadar. Görüşmek üzere.